Gençler merhaba. Yeni bir konuyla tekrar beraberiz. Maddenin ısı ile etkileşiminden bahsedeceğim. Yani öz ısı. Şimdi öz ısı nedir? Öz ısı bir gram saf maddenin sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarıdır. İşte ne diyebiliriz? Isı alışverişi yapan, ısı alışverişi yapan sistemlerde sıcaklık değişimi maddeye verilen ısıya, kütlesine ve cinsine bağlıdır. Bize öz ısıda gerekli olan nokta neresi? Cins olayıdır. Devam edelim. Sıcak bire baktığımız zaman sıcaklık artışına etkisi. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklık artışı az olur arkadaşlar. Öz ısısı büyük olan maddelerin öz ısısı küçük olan maddeler ile aynı sıcaklık artışını göstermesi için daha uzun süre ısıtmamız gerekir. Öz ısısı küçük olan maddeler daha çabuk ısınır. Örneğin aynı kütle ve sıcaklıktaki demir ve bakırın özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıttığımızda öz ısısı küçük olan bakırın sıcaklığı öz ısısı büyük olan demire göre daha çok artar. İkiye baktığımız zaman sembolü küçük C'dir zaten. Sembolü küçük C'dir. Özelliğine geldiğimiz zaman en önemli özelliğidir bu. Maddeler için ayırt edici özelliktir. Birimlerine baktığımız zaman Joule gram santigrat veya kal, e, kalori gram santigrattır arkadaşlar. Devam edelim.
Bir saf maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerjidir dedik zaten az önce. Isıtma sonrasında alkol, su, sıvı yağın sıcaklık artışı aynı olmaz. Neden? Çünkü bu üç sıvının öz ısıları birbirinden farklıdır. Her maddenin öz ısısı değeri farklı olduğu için öz ısı ayırt edici bir özelliktir. Az önce de bahsettik, çok önemli bir özelliktir. Öz ısısı birimleri kalori gram santigrat ve jül bölü gram santigrat şeklinde ifade edilir. İşte günlük yaşamda kullanılan bazı maddelerin öz ısı değerleri aşağıda verilmiştir. Birkaç tane örnekle bunu daha detaylı bir şekilde açıklayalım. Demirin ve camın öz ısıları, bakın demirin ve camın öz ısılarına bakıldığında camın öz ısısının demirden daha büyük olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi camın ısınması için gereken ısı demirin ısınması için gereken ısıdan daha fazladır. Örneklendirirsek, güneş altında kalan bir arabanın metal kısımlarının sıcaklığı cam kısmının sıcaklığından daha büyüktür. Öz ısısı ayırt edici bir özellik olduğu için öz ısının bu özelliğinden farklı alanlardan da yararlanabiliriz. Mesela civa bazı termometrelerde kullanılır. İşte bir maddenin öz ısısı ne kadar büyükse o maddenin sıcaklığını artırmak da o kadar zordur arkadaşlar. Şu örnekte devam edersek şöyle bir su ve zeytinyağı dersek buna. Zeytinyağı ve suyu ısıttığımız zaman zeytinyağının öz ısısı sudan daha az olduğu için daha çabuk ısınır arkadaşlar. Aynı ortamda bulunan bir çaydanlık su ile büyük bir tencere su aynı sıcaklıkta kaynamaya başlar. Yani sen bir tencere suyu da kaynatsan yüz derecede kaynar. Sen bir bardak suyu kaynatsan yine yüz derecede kaynar. Bir maddeye ısı verildiğinde maddenin içindeki moleküllerin toplam hareket enerjisi artar. Madde dışarıya ısı verdiğinde ise azalır. Devam edelim. Maddedeki moleküllerin sahip olduğu toplam hareket enerjisi maddenin kütlesine bağlı değildir arkadaşlar. Yaptığınız et, yap, yukarıdaki etkinliğe baktığımız zaman Bakalım bir. Ne diyor bize? Ee, kütleleri farklı özdeş iki tane maddeyi belirli bir sıcaklığa kadar ısıtmak için kütlesi büyük olana daha çok ısı vermek gerekir. Yani burada şekle baktığımız zaman yüz gram suyumuz var ve iki yüz gram suyumuz var. Sen buradaki aynı ısıyı, sıcaklık derecesini yakalaman için iki yüz gram olan suya sen biraz daha fazla ısı vermen gerekecektir arkadaşlar. Dediğim gibi iki yüz gram su bulunan beher glass daha fazla tanecik vardır diyor. Bu nedenle iki yüz gram su bulunan beher glass çok daha çok ısıtmak gerekecektir arkadaşlar. Devam edelim. Hal değişimi ve ısı arasındaki ilişki. Maddelerin ısı alarak ya da ısı vererek bir halden diğerine geçmesine biz hal değişimi diyoruz. Maddeleri hal değiştirmesi için gerekli olan ısı maddenin cinsine ve kütlesine bağlıdır. Farklı miktarlardaki sular özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında, yani eşit miktarlarda ısı verildiğinde kütlesi büyük olana daha fazla ısı vermek gerekiyor. Miktarları aynı olan su ve etil alkolün belirli bir sıcaklığa ulaşması için gereken süre ve ısı su için daha fazladır. Neden? Çünkü suyun e, öz ısısı daha fazladır arkadaşlar. Etil alkolün suya oranla öz ısısı daha azdır. Hal değişim grafikleri ile devam edelim. Şimdi hal değişimlerinden bahsettiğim, bahsettik zaten. Ee, birazdan grafik üzerinde her şeyi daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Kısaca e, bilgi verdikten sonra grafiğe geçelim. Ee, ne diyor bize? İşte içinde bir miktar buz bulunan bir kapta buza sürekli ısı verildiğinde buz erir, suya dönüşür. Su daha sonra buharlaşır. Bu sırada maddenin sıcaklığının zamanla değişim değişimini biz grafikte tabii ki gösterebiliriz. Kabın içindeki belirli bir miktar su sürekli soğutulduğunda ısı kaybederek donar. Suyun buza dönüşümü sırasında bu hal değişiminin de sıcaklık zaman grafiği kesinlikle çizilebilir. Buzun erimesi ya da suyun buharlaşması sırasında sıcaklık değerleri bazı zaman aralıklarında sabit kalmıştır, bazılarında azalmıştır, bazılarında ise artmıştır. Bunları tamamen grafikte hepsini tek tek göstereceğiz. Sıcaklık değerlerinin sabit kaldığı aralıklarda madde hal değiştirmiştir.
Çünkü saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklık sabittir arkadaşlar. Burası çok önemlidir. Dediğim gibi grafikte tekrar tekrar değineceğiz. Grafiğimize geçelim arkadaşlar. Grafiğimizi tek tek inceleyelim şimdi. Arkadaşlar en alttan başlayalım. Şimdi A B aralığına baktığımız zaman A B aralığında, yani bu bölgede su katı haldedir değil mi? Yani buzdur. Isı aldığı için buzun sıcaklığı sürekli yükselmektedir arkadaşlar. Buzun sıcaklığındaki bu yükselme erime noktasına ulaşıncaya kadar devam eder. Erime noktamız burasıdır. Geldik B C aralığına. Şimdi şu B C aralığına baktığımız zaman burada bu bölgede madde buz su karışımıdır. Yani buz erimektedir. Maddenin ısı, aldığı ısı sıcaklığı artmaya değil de tanecikler arasındaki bağları koparmaya yarar. Bu bölgede erime olduğu için sıcaklık sabittir arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz grafikte de sabitliği görürsünüz. Geldik C D aralığına. Şimdi C D aralığına baktığımız zaman bu bölgede madde sıvı haldedir. Yani sudur. Isı alan suyun sıcaklığı sürekli artar. Suyun sıcaklığındaki bu yükselme su kaynama sıcaklığına ulaşıncaya kadar devam eder. Yani şu noktaya kadar devam eder. Diğer bir noktaya geldiğimiz zaman D E aralığından bahsediyorum. Yani şu aralıktan bahsediyorum. Dikkat ederseniz D E aralığında da madde su buhar karışımındadır. Bak grafikte de net bir şekilde görebilirsiniz. Su buharlaşmaktadır. Suyun aldığı ısı sıcaklığı arttırmaya değil de tanecikler arası bağları koparmaya yarar yine. D noktasında kaynamaya başlayan su E noktasında tamamen buhar olur arkadaşlar. Burada artık tamamen buharlaşma vaziyetine geçmiştir. Geldik D, E ve F aralığına, yani son aralığımıza baktığımız zaman bu bölgede madde tamamen gaz haldedir. Yani su buharıdır artık. Aldığı ısı ile buharın sıcaklığı sürekli yükselmektedir. Artık durum gaz haline geçmiştir bu bölgede. İşte B C aralığına bakalım bir tekrar. Bak şu B C aralığı, bir saniye. B C aralığı ve D E aralığına tekrar baktığımız zaman buralarda hal değişimi var arkadaşlar. Hal değişimi varsa biz ne dedik? Sıcaklık sabittir. Bu çok önemli bakın. Hal değişimi sırasında sıcaklık sabittir. Hal değişimi bitene kadar da sıcaklık değişmez. Yani saf bir madde ısıtılma süresince en fazla da arkadaşlar iki kere hal değiştirir.
Şimdi grafiğimizi bölgelere ayırdığımız zaman son olarak buraya bir dersek, şurası iki olsun, burası üç olsun, burası dört, burası da beşinci bölge olsun arkadaşlar. Şimdi birinci, üçüncü ve beşinci bölgeye baktığımız zaman bakın buz, su, yani şurası buz, su ve buhar kısımlarından bahsediyorum. Dikkat ederseniz burada katı, sıvı ve gaz haldedir. Yani üç madde de burada homojendir. Ve sıcaklığa baktığımız zaman A B bölgesine burada sıcaklık artışı var. C, D bölgesinde de sıcaklık artışı var. E, F bölgesinde de sıcaklık artışı vardır. Yani madde homojendir. Sıcaklık artar. Sıcaklık arttığı için kinetik enerji de artar. Arkadaşlar kinetik enerji sıcaklıkla her zaman doğru orantılıdır. Potansiyel enerjimiz sabit kalır. Grafiğin en önemli noktalarından şu an bahsediyorum. Çok dikkat edin bu, bu, bu noktalara. Tekrar edelim. Buz, su ve buhar. Madde burada hal e, değiştirmiyor. Tamamen katı, sıvı ve gaz halinde olduğu için homojendir. Yani görüntüsü her yerde aynıdır. Sıcaklık artar, kinetik enerji artar, potansiyel enerji sabittir. Devam edelim. Geldik. İki bölgemiz kaldı. Hangi bölgelerimiz kaldı? Şuradaki iki ve dördüncü bölgeden bahsedelim. iki ve dörtten bahsedelim şimdi. iki ve dörde baktığımız zaman madde burada hal değiştirmiştir. Yani bu su, burada da bak su ve buhar vardır. Madde iki tane hal değişimi gö- gösterdiği için burada heterojen bir madde oluşmuştur. Heterojendir. Sıcaklığa baktığımız zaman dikkat ederseniz bakın burada sıcaklık sabit. Aynı şekilde burada da sıcaklık sabit. O zaman sıcaklık hal değişimi sırasında az önce de bahsetmiştik, sıcaklık sabittir. Sıcaklık sabitse kinetik enerji de sabittir. Dedik ya, kinetik enerji ve sıcaklık doğru orantılıdır.
Aynı şekilde potansiyel enerjiye baktığımız zaman kinetik enerjinin sabit olduğu noktalarda potansiyel enerji artar. Düzensizliğe bakalım şimdi de. Düzensizlik. Şimdi düzensizlikte katı, sıvı ve gaz dersek gaz en düzensizdir, sıvı biraz daha düzenlidir, katı en düzenli haldir. Aynı şekilde hacimi ele alırsak hacimde de biz katı, sıvı ve gaz dersek olaya, aynı şekilde gaz daha fazla hacim kaplar, sıvı biraz daha az hacim kaplar, katı en az hacmi kaplar. Çünkü moleküller arasındaki çekim kuvveti en fazla olan katıdır arkadaşlar. Devam edelim. Hal değişimi ve ısı alışverişi. Aslında bakarsak günlük hayatta karşılaştığımız birçok olay hal değişimi sonucu gerçekleşiyor. İşte bunlardan birkaç tane örnek verirsek, kolonya mesela. Elimize kolonya döktüğümüzde hepimiz serinlik hissederiz. Hatta bu son dönemde korona dönemlerinde en çok kullandığımız şeydir. Serinliğin sebebi nedir arkadaşlar? İşte sıvı haldeki kolonyanın buharlaşması ve bu esnada gereken ısıyı elimizden almasıdır. Bu örnekleri biraz daha artırabiliriz. Mesela kesilip güneşe bırakılan bir karpuzun soğuması. Sebebi nedir? İşte karpuz üzerindeki sıvı tanecikleri buharlaşırken karpuzdan ısı alır ve ısı kaybeden karpuz soğumaya başlar. Başka bir örnek dersek mesela toprak testiler vardır köylerde. Siz belki hatırlamazsınız. İşte bizim dönemde abileriniz, babalarınız çok iyi bilir. Şimdi toprak testilerin suyu çok soğuktur arkadaşlar. Bunun sebebi de nedir? Toprak testinin dış kısmındaki su tanecikleri buharlaşırken testiden ısı alır. Testi ise içindeki sudan ısısını alır. E, ısı veren su da otomatikmen ne olur? Soğur. Daha birçok örnek de verebiliriz. Devam edelim. E, katı haldeki maddelerin molekülleri arasındaki bağlar sıvı haldeki maddelere göre daha sağlamdır. Neden? Çünkü katı haldeki moleküller birbirine çok sıkı bir şekilde bağlıdır arkadaşlar. Onları koparmak biraz daha zordur. Gazlarda ise moleküller arası bağlar yok denecek kadar zayıftır. Çünkü bulundukları kabın şeklini alır gazlar.
Ayrıca katılarda moleküller arası boşluklar sıvılardakine ve gazlardakine göre daha azdır. Katı maddelere ait tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. Maddenin sıcaklığı arttıkça sahip olduğu ısı enerjisi ve taneciklerin titreşimi artar arkadaşlar. Böylece maddedeki atomlar daha serbest bir şekilde hareket etmeye başlar. Bu şekilde aldığı ısının etkisiyle katı halden sıvı hale geçer, yani erir. Şu şekle baktığımız zaman her şeyi daha detaylı görürüz. Bak bu buz kısma bakalım. Burada madde katı halde. Dikkat ettiyseniz moleküllere bakın. Çok sıkı bir şekilde istiflenmiş burada. Yani katı moleküller arasındaki çekim kuvveti çok az olduğu için daha sağlam bir yapıya sahiptir. Bir üste baktığımız zaman erime kısmına, burada moleküller sıvı halde. Dikkat ettiyseniz katıya oranla biraz daha dağınık bir durum, bir vaziyet söz konusudur. Aynı şekilde şu gaz haline baktığımız zaman moleküller birbirinden iyice uzaklaşmış durumdadır ve daha düzensiz bir hal alır. Devam edelim. Madde ısı almaya devam ettikçe taneciklerin hareketi artar. Bu şekilde madde sıvı halden gaz haline geçer, yani buharlaşır. Bu durum aşağıdaki görselde ifade edilmiştir dedik. Birazdan görseli de göstereceğim size. İşte erime, buharlaşma, süblimleşme gibi hal değişim olayları sırasında maddeler dışarıdan ısı alır. Donma, yoğunlaşma, kırağılaşma olayları sırasında ise maddeler dışarıya ısı verir arkadaşlar. Bunun sonucunda maddeler hal değiştirirler. Her bir hal değişimi sırasında maddeler arasında ne olur? Isı alışverişi gerçekleşir. Ayrıca saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklık sabit kalır. Belki üçüncü veya dördüncü defadır üstünde durduğumuz bir nokta çok önemlidir. Saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklık sabit kalır. Buna çok dikkat edelim. Görselimize bakalım. Görselde her şey daha bir netleşir. Bakalım arkadaşlar. Bakın katı halimiz. Dikkat ederseniz çok düzenli bir hal alıyor. Eğer ki biz bunu ısıttığımız zaman ne olacaktır? Erime noktasına dönecektir. Erime olacaktır. Eriyen sıvı, yani şuna buz dersek, buna buz dersek, buna su deriz. Şurası da buhar olsun.
Şimdi suya baktığımız zaman katı hale döndüğü zaman donma gerçekleşir. Yani sıvı halden gaz hale geçiş buharlaşmadır. Aynı şekilde gaz halden sıvı hale geçiş yoğunlaşmadır. Katı halden direkt gaz haline geçiş süblimleşmedir. Buna en iyi örnek naftalin örneğini verebiliriz. Gaz halinden katı hale direkt geçiş kırağılaşmadır arkadaşlar. Arkadaşlar öğrencilerin bazen çok karış, birbirine çok karıştırdığı iki tane noktamız var. Bunlara da değinelim isterseniz. Olayı daha da iyi kavramış oluruz. Bunlardan biri buharlaşma, bir diğeri ise kaynamadır arkadaşlar. Bunları bir tek tek ele alalım isterseniz. Buharlaşma nedir? Arkadaşlar buharlaşma sıvının yüzeyinde ve maddenin sıvı olduğu her tarafında, yani sıvı olduğu her sıcaklıkta desek daha doğru olur. Her sıcaklıkta gerçekleşir. Yani sen bir bardak suyu oda sıcaklığında yirmi beş santigrat derecede bıraktığın zaman bir gün sonra veya iki gün sonra gel o suda azalma olduğunu görürsün. Bunun sebebi buharlaşmadır arkadaşlar. Diğer bir nokta kaynama. Kaynamadan da bahsedelim isterseniz. Kaynama ise sıvının her tarafında ve tek bir sıcaklıkta ve tek bir sıcaklıkta gerçekleşir. Bakın bu çok önemli. Şimdi evde hepiniz çay demliyorsunuzdur. Suyun kaynamaya başladığı noktaya dikkat ederseniz aniden bir defadan fokurdama gerçekleşir ve sıvının her tarafında bir defadan anında kaynamaya başladığını hissedersiniz. Buharlaşma ondan çok farklıdır. İkisini birbiriyle kesinlikle karıştırmıyorsunuz. Bir örnek verirsek eğer şöyle diyelim. Bir örneklendirme yapalım ikisiyle ilgili. Yani klasik yine su örneğimizi verirsek Suya baktığımız zaman sıfır santigrat derecede buharlaşır. elli santigrat dereceye geldiği zaman tekrar buharlaşır. doksan dokuz santigrat derecede yine buharlaşır. Ama, ama yüz santigrat dereceye geldiği zaman ne olur? Kaynar arkadaşlar. Yani kaynamaya başlamaya başladığı nok- nokta da artık olay buharlaşmadan çıkar. Zaten kaynama için şunu da diyebiliriz. Kaynama ne demektir? Maksimum buharlaşma demektir arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sorun, soru çözüm videomuza da bakmayı unutmayın. Olayın daha da iyi pekişmesi açısından. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar.